Merhabalar. Emoji çantamızın başlangıcını yapalım beraber. Kağıt ipim, normal bir kağıt ipi, kalınlığı böyle bir ip, 3,5 numara tığımız. Sihirli halka yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Halkamızın içerisine 8 adet sık iğne yapıyoruz. İpimizi çekelim. Ben en başta bu ipi arkada düğümlemek yerine şöyle öne alıyorum. Orası bizim arttırma başlangıç yerlerimiz olacak. Ve ilk sık iğnemin tepesine batarak 2 adet sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bu aşamada her yuvamıza ikişer tane yapacağız. 8 tane sık iğnemiz vardı. Bu sırada 16 olacak. Ve yuvarlak emoji kafamızı oluşturacağız. Artış yerimize geldik. Devam ediyoruz. 1 tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift yapıyorum. Ve şansımıza düğüm geliyor. Arkada kaldı.
Bu şekilde 2 tek bir çift, 3 tek bir çift, 5 tek bir çift şeklinde büyüterek emojimizi oluşturmaya devam edeceğiz. Ben biraz daha ördükten sonra devam edelim. 17. sıradayım. Toplamda 29 santim olana kadar devam edeceğiz. Benim ne kadar kalmış? 5,5 santim daha örmem gerekiyor. 29. santime geldiğimizde buluşalım arkadaşlar. Merhaba. 24. sırada ben 29 santime ulaştım. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. Şu bölümü de ördüm. Emojimizin çeperini ördüm. O arada videom çekmemiş ama ben maalesef bu ipi de arkadan düğümleyip polyester makrome bir ip olduğu için yaktım. Yeniden orayı kesip sökmek istemedim çünkü ipimden kalmamış başka olsaydı kesecektim ama şimdi yaktığım için yetişmeyecek. Devam etmek istiyorum arkadaşlar. 29. santimdeyiz. Ben çantamızın genelini siyah yapmak istediğim için şurada siyah ipimi ekliyorum. Kaçıncı sıradayız? Hemen tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. sıra. 25. sıraya geçeceğiz. O yüzden 23 tek bir çift şeklinde örerek çantamızı devam ediyoruz. Düğme denk geldi. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 23 ilmek tek, 24 ve 25. ilmeğimiz çift şeklinde yaptık arkadaşlar. Neden şuradaki başlangıçtan değil de biraz geriden başladım? Çantamın köşegen olmasını istemiyorum. 8 ilmek başlamıştık biliyorsunuz. Sekizgen olma durumu var. O yüzden ben biraz geriden başladım. Böyle biraz geriden biraz ileriden arttırmalar yaparak çantamın yuvarlak olmasını istiyorum. Sekizgen değil. Şimdi arkadaşlar ben çantamı biraz ilerlettikten sonra size son yuvarlağımızın yarı çapını, tam çapını söyleyeceğim. Devam edeceğiz. Evet, çantamızın ön yüzünü bitirdik. Hemen size çapını ölçeyim. 35 santim. Toplamda 4 sıra daha ördüm. Sarıdan sonra çantamızı bu noktada bitiriyoruz. Şöyle şuradan ilmek kaydırıyorum. Bir de zincir yapıyorum. Şuradaki ipimi koparmıyorum. Bu nerede lazım olacak? Çantamızın ön ve arka yüzlerini birleştirirken bir ara yüz öreceğiz. Upuzun dikdörtgen şeklinde. Onu birleştirirken bu çilemiz bize lazım olacak. Tekrar düğüm olmasın diye bunu koparmıyorum arkadaşlar. Diğer tarafa geçeceğiz. Tekrar sihirli halkamıza 8 sık iğne yapacağız.
Sıkabildiğim kadar sıkıyorum. İpimi öne getiriyorum ve şuradan ilk başladığım küçük bir tığ ile yapayım. Çok zorlanıyorum burada. Yine 3,5 numara tığ ile örüyorum. Her yuvaya ikişer tane sık iğne yaparak devam ediyorum ve 35 santim çapında bir dairemiz olana kadar devam edeceğim. Bu da bizim çantamızın arka yüzü olacak. Görüşmek üzere. Arka parçamı bitirmek üzereyim. Ve başlangıç yerimize geldiğimizde ilmek kaydırma yöntemiyle parçam bitiyor. Şöyle size göstereyim. Diğer parçam da buydu biliyorsunuz. Aynı büyüklüğe ulaştığında görüyorsunuz. Bu iki parçamda da ipleri koparmayacağım ben. Yeterince fazla ip almıştım çünkü. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.